Duygusal, halk müziği ezgileriyle başlayan bir giriş, merhaba sevgili hikaye dostları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anadolu'nun bağrından kopup gelen, aşkın en saf, en dokunaklı ve en ateşli hallerinden birini, dilden dile, nesilden nesile aktarılan o ölümsüz sevdayı konuşacağız, Aslı ile Kerem'in hikayesini. Bu, sadece bir aşk masalı değil, aynı zamanda inancın, engellerin, fedakarlığın ve sonu gelmeyen bir hasretin öyküsü. Kemerlerinizi bağlayın, çünkü kalplerimizi hem ısıtacak hem de biraz sızlatacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Her şey, bir zamanlar hüküm süren adil bir padişahın evlat hasretiyle yanıp tutuşmasıyla başlar. Padişah, yıllarca bir çocuk sahibi olmak için dua eder. Yanı başında, onun en sadık hazinedarı olan keşiş de aynı kaderi paylaşmaktadır. Bir gün, yolları derviş kılığında bir Hızır'a düşer. Hızır, onlara bir elma verir ve bu elmayı paylaşıp yemelerini söyler. Dilekleri kabul olacaktır. Padişahın bir oğlu, keşişin ise bir kızı dünyaya gelecektir. Ancak Hızır'ın bir şartı vardır. Bu çocuklar birbirine yar olacaktır. Padişah ve keşiş, bu şartı o an sevinçle kabul ederler. Çok geçmeden, padişahın oğlu olur, adını Kerem koyarlar. Keşişin de dünyalar güzeli bir kızı olur, ona da Aslı adını verirler. Ancak kader ağlarını örmeye başlamıştır bile. Keşiş, Hristiyan bir aileden gelmektedir ve Müslüman bir gence, bir padişahın oğluna kızını vermenin kendi cemaatinde nasıl karşılanacağını düşünerek endişelenir. Verdiği sözün ağırlığı altında ezilir ve bir gece ansızın, kimseye haber vermeden ailesini de alıp sırra kadem basar. Kerem ve Aslı, birbirlerinden habersiz, farklı şehirlerde büyürler. Kerem, yakışıklı, yiğit ve sazına sözüne hakim bir delikanlı olur. Aslı ise güzelliği dillere destan, melek gibi bir genç kıza dönüşür. Yıllar sonra, Kerem bir rüya görür. Rüyasında, daha önce hiç görmediği, güzelliğiyle aklını başından alan bir kız belirir. Bu kız, ona bir bade sunar. Kerem bu badeden içtiği an, ilahi bir aşkla dolar ve o kıza, yani Aslı'sına sevdalanır. Uyandığında kalbinde tarifi imkansız bir ateş vardır. Artık tek bir amacı vardır, rüyasında gördüğü o kızı bulmak. Babasına, padişaha durumu anlatır. Padişah, oğlunun bu halini görünce keşişe verdiği sözü hatırlar ve yollara düşmenin vaktinin geldiğini anlar. Kerem, yanında sadık arkadaşı Sofu ile birlikte yola koyulur. Elinde sazı, dilinde aşk türküleriyle diyar diyar Aslı'sını aramaya başlar. Gittiği her yerde, geçtiği her köyde, konakladığı her handa sazıyla Aslı'ya olan sevdasını anlatır. Onun bu içli türküleri, dinleyen herkesin yüreğine işler. Kerem'in ünü, ondan önce şehirlere ulaşır. Dağlar, taşlar, nehirler, kuşlar. Sanki hepsi Kerem'in bu kutsal arayışa şahitlik eder. Bu yolculuk, sadece Aslı'yı bulma yolculuğu değil, aynı zamanda Kerem'in kendi içsel yolculuğudur. Aşk ateşiyle pişen Kerem, artık bir halk ozanına dönüşmüştür. Uzun ve meşakkatli bir arayışın sonunda Kerem, Kayseri'de Aslı'nın izini bulur. Keşiş, şimdi burada yaşamaktadır.
Kerem, kimliğini gizleyerek keşişin bahçıvanı olarak işe başlar. Bir gün, bahçede çalışırken o dillere destan güzeli, rüyalarının sahibini, Aslı'yı görür. Aslı da Kerem'i gördüğü an, kalbinin farklı çarptığını hisseder. İki genç, ilk görüşte birbirlerine aşık olurlar. Bakışları, sözleri, Kerem'in sazından dökülen nameler aralarındaki o ilahi bağı güçlendirir. Çok geçmeden Aslı, bu yakışıklı bahçıvanın, aslında beşik kertmesi Kerem olduğunu anlar. Aşkları, artık saklanamaz bir hal alır. Ancak mutlulukları kısa sürer. Keşiş, Kerem'in kimliğini öğrendiğinde dehşete düşer. Verdiği sözü unutmuş, kızını bir Müslümana vermemektedir etmektedir. Kerem, Aslı'yı babasından defalarca ister ama keşiş her seferinde onu reddeder. Bahaneler üretir, imkansız görevler verir. Kerem'den kışın ortasında yaz meyveleri getirmesini, kuruyan ağaçları yeşertmesini ister. Kerem, Allah'a sığınır ve aşkının gücüyle bu isteklerin hepsini bir bir yerine getirir. Ancak keşiş inadından vazgeçmez. Kerem'in babası padişah devreye girer, ordusuyla Kayseri'ye gelir. Durumun ciddiyetini anlayan Kayseri Paşası, keşişi evliliğe ikna eder gibi görünür. Düğün hazırlıkları başlar. Kerem, sonunda muradına ereceğini düşünerek sevinç içindedir. Ancak keşişin hain bir planı vardır. Düğün gecesi, kızına sihirli bir gelinlik giydirir. Bu gelinliğin düğmeleri, Kerem ne zaman çözmeye çalışsa yeniden iliklenmektedir. Kerem, bütün gece sevdiğine kavuşmak için uğraşır ama bir türlü gelinliğin düğmelerini çözemez. Sabaha karşı, bu imkansız durum karşısında çaresizliğe kapılan Kerem'in yüreğindeki aşk ateşi, dudaklarından bir "ah" feryadıyla dışarı çıkar. O an Kerem, alevler içinde kalır ve yanarak kül olur. Aslı, sevdiğinin gözlerinin önünde yanıp kül olmasının acısına dayanamaz. Küllerin başında günlerce ağlar. Sonunda, Kerem'in küllerini saçlarıyla süpürmek için eğildiğinde, küllerin içindeki son bir kıvılcım Aslı'nın saçlarını tutuşturur. O da bir anda alevler içinde kalır ve sevdiğinin küllerinin yanında yanarak can verir. İki aşığın külleri birbirine karışır. Derler ki, mezarlarının üzerinde her bahar iki gül fidanı bitermiş. Biri kırmızı, diğeri beyaz. Bu güller tam birbirine kavuşacakken, aralarından çıkan bir kara çalı, onların vuslatına engel olurmuş. İşte Aslı ile Kerem'in hikayesi, kavuşamamanın, engellerin ve ilahi aşkın en trajik anlatımıdır. Bu hikaye bize, gerçek aşkın bedensel bir kavuşmadan çok daha öte, ruhsal bir bağlılık olduğunu öğretir. Onların aşkı, ateşle sınanmış ve sonunda küllerinde birleşerek ölümsüzleşmiştir. Bu efsane, yüzyıllardır Anadolu'da ozanların dilinde, aşıkların sazında yaşamaya devam ediyor. Bu dokunaklı hikayeyi benimle birlikte dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşkın her türlü engeli aşan gücüne inanan herkes için bu öykü bir ilham kaynağıdır. Siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu gibi daha nice efsaneyi birlikte keşfetmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.